Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, İl Özel İdaresi'nin 2025 yılı boyunca gerçekleştirdiği çalışmaları paylaştı.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, İl Özel İdaresi'nin 2025 yılı boyunca gerçekleştirdiği çalışmalarla ilgili bilgi paylaştı. Hatipoğlu, yapılan çalışmaların Elazığ'ın altyapı, ulaşım, çevre ve tarımsal kalkınma alanlarında önemli katkılar sunduğunu vurguladı. İl Özel İdaresi ekipleri tarafından 2025 yılı boyunca 87,4 kilometre bitümlü sıcak karışım yol yapımı tamamlanırken 89 kilometre birinci kat asfalt ve 141 kilometre ikinci kat asfalt çalışması da gerçekleştirildi. Ayrıca 748 kilometre yol bakım ve onarım çalışması yapılırken 80.557 metrekare kilitli parke döşendi ve 31 adet menfez imalatı başarıyla tamamlandı. İçme suyu ve altyapı projeleri de hız kesmeden devam etti. İl Özel İdaresi 332 içme suyu projesi, 129 drenaj uygulaması, 145 sondaj kuyusu ve 100 kanalizasyon çalışmasıyla vatandaşlara daha sağlıklı ve sürdürülebilir altyapı hizmetleri sundu. Tarımsal altyapı alanında da önemli yatırımlar yapıldı. 2025 yılı itibariyle 70 sulama tesisi ve 71 drenaj sistemi kurularak tarım arazilerinin verimliliği artırıldı. Ayrıca 15 sulama havuzu ve 2 adet tarımsal güneş enerjisi santrali yapımı devreye alındı. Çevre ve temizlik hizmetlerinde ise büyük bir özveriyle çalışmalar yürütüldü. 470 köyde toplam 7470 konteynerla günlük 165 ton katı atık toplanarak yıllık yaklaşık 40 bin ton atık geri dönüşüm sistemlerine kazandırıldı. Bunun yanı sıra 546 köyde periyodik ilaçlama çalışmaları düzenli şekilde sürdürüldü. Vali Hatipoğlu, Elazığ'ın 2025 yılı boyunca yapılan bu çalışmalarla daha modern, yaşanabilir ve kalkınmış bir il haline geldiğini belirterek bu projelerin hem şehir merkezine hem de kırsal alanlara önemli faydalar sağladığını ifade etti.